Bu videoda ZWCAD 2018 içerisinde temel çizgi komutunu aktarmaya çalışacağım. Daha önceki derslerimizde zaten çizgi komutunu sık sık görmeye başladık. Bu dersimizde sizlere line'ın temel olarak nasıl kullanıldığını bir kısaca bahsedeceğim. Daha sonraki derslerimizde açılı ve ölçülü olarak nasıl çizim yapılır bunlardan bahsetmeye başlayacağız. Şimdi line komutunu daha önceden gördük. Line komutuna tıklamak suretiyle komutu aktif hale getiriyoruz. Daha sonra bir başlangıç noktası belirlememiz gerekiyor. Bunu isterse klavyeden bir değer girerek, bir başlangıç koordinatı vererek ya da ekranımızda boş bir alana tıklamak suretiyle çizgimizin başlangıç noktasını belirleyebiliriz. Başlangıç noktasını belirledikten sonra unutmayınız, çizgi yüzlerce noktadan yan yana oluşan noktalardan oluşan bir doğrudur. İki tane noktadan noktayı tıklamak suretiyle bu iki nokta arasında yüzlerce nokta oluşturarak bir doğru meydana getirilir. Dolayısıyla bir başlangıç noktamızı biz verdik. Artık bitiş noktasını verdiğimiz anda bir çizgiyi meydana getirmiş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi bir rastgele bir noktaya tıkladım ve bir çizgimizi meydana getirdik. Şu anda dikkat ediyorsanız mouse'umuzun ucunda halen daha çizgi komutu devam ediyor. Yani otomatik olarak bir önceki çizginin son noktası yeni bir çizginin başlangıç noktası haline geldi. Şimdi bir başka noktaya tıklamak suretiyle ikinci çizgimi oluşturdum ve son olarak tekrar başlamış olduğum noktaya tıklamak suretiyle yeni bir çizgi meydana getirdim. Şimdi dikkat edecek olursanız kaç tane noktaya tıkladık? Bakın bir üçgeni oluşturabilmek için 1 başlangıç noktası, 2, 3 ve 4 noktaya tıklamak suretiyle biz bir üçgen meydana getirmiş olduk. Şimdi line komutuna komut satırından tıkladıktan sonra, özür dilerim, ribbon menüden menü kısmından tıkladıktan sonra komutu çalıştırabiliyoruz. Ek olarak komut satırına uzun uzun line yazarak, bakın line yazdım, enter tuşuna bastığımda komut devreye girmiş oluyor. Yine komut satırından kısa yol tuşu olarak L yazıp enter tuşuna bastığınızda doğrudan komutu aktif hale getirmiş oluyoruz. Burada yeni bir noktaya tıkladık. Bir başlangıç noktası verdik. Bundan sonra next point soruyor. Burada bakın angle, length ve undo. Şimdi angle kısmında Bir açı değeri girebiliriz. Örneğin A yazıp Enter'a bastığımızda burada belirteceğimiz açı boyutu boyunca bir çizgi oluşumu mümkün olacak. Ya da bunları tabii ilerleyen derslerde göreceğiz. Bir başlangıç noktası verdik. L tuşuna bastım ve uzunluk değeri yazıyorum. Burada da uzunluk değerini girdikten sonra bu değer boyunca nesnem oluşturulmuş olacak. Bakın şöyle birleşik çizgiler çizmeye başladınız. Komuttan çıkmadan. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Şuraya tıklayacaktım da buraya tıkladım. Yanlış bir nokta oldu. Şimdi eğer komuttan çıkıp geri al butonuna basarsam tüm benim çizmiş olduğum nesneyi götürür. Dolayısıyla böyle bir şekilde çalışırken komuttan çıkmadan en son yaptığımı, mesela şuraya tıkladım yanlışlıkla. Buraya tıkladığımı geri almak için bakın burada U tuşuna basıp, özür dilerim, klavyeden U yazıp Enter tuşuna bastığımızda yaptığımız işlemi geri alırız. Dolayısıyla her defasında her U komutunda bir adım geri gelir ve ta ki başa dönene kadar tümünü geri alabiliriz. Yani komut içerisindeki undo komutlarını, diğer komutlarda da olacak bu. Undo komutlarını bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama yukarıdan butonlarda bulunan undo'yu kullanırsanız tüm yapmış olduğunuz komutu geri alacaktır. Bu da bize tekrar aynı işlemi tekrar etmemiz gerektiğini gösterecek. Değerli dostlar, bahsettiğim gibi line komutuna girdik. Bir başlangıç ve bir bitiş noktasını oluşturduk ve böylece bir çizgiyi meydana getirmiş olduk. Bazı durumlarda bakın ikinciyi tıkladıktan sonra burada ek bir close komutu karşıma geldi. Bu close komutu şunu ifade ediyor. Başlangıç noktasını iptal etmediğim sürece, yani şöyle çıkmadım. Bakın iki tane çizgi çizdim, çıkış yaptım. Şimdi bu vaziyette olmayan, şöyle başladım, tıkladım, rastgele noktaları tıklıyorum. Şuradayım. Şimdi C tuşuna basıp Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi parçayı kapalı bir konuma getiriyor. Ama bahsettiğim gibi bu sadece benim ilk başladığım noktayı baz aldığı için burayla birleştirdi ve kapattı. Şöyle bir şekil olmuş olsaydı. Diyelim ki şöyle bir parça çizdim. Burada komuttan çıktım. Tekrar komuta giriyorum. Şöyle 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 yaptım. Şimdi C komutunu kullandığımda beklenti şuranın kapatılması olacaktır. Ancak bakın C Enter dediğimde gördüğünüz gibi burayla kapattı. Çünkü komuta girdiğimde, line komutuna girdiğimde ilk başlangıç noktasını kendisi refere alacak ve burayla birleştirme işlemini gerçekleştirecektir. Dolayısıyla beklenti bu ise komuttan çıkmadan tümünü kullanmış olmak gerekiyor ki close komutunda kullanabilelim. Bu şekilde faydalanalım.
Evet, bu dersimizde sizlere basit bir şekilde line komutundan bahsetmiş oldum. Tabii bu komut burada bitmedi. Daha çok detayı var. İlerleyen derslerimizde koordinat olarak bir koordinat üzerinde nasıl bir çizim yapılır, ölçülü olarak nasıl bir çizim yapılır ve açılı olarak nasıl çizimler meydana getirilir, bunlardan bahsedeceğiz. Gelecek dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.